Kıymetli takipçiler, değerli topluluk üyeleri. Bugünkü konumuz yerinde dikim sonrası teknik kesimini yapmış olduğumuz pavlonyalarımızın ölçülerini görmek ve ona göre bir değerlendirme yapmak. Biliyorsunuz bundan önce de paylaştığımız videolarda e, geçen yıl teknik kesimini e, yaptığımız fidanların e, boy ve çaplarını e, sizlerle paylaşmıştık. Şimdi bugün e, Pavlonya Türkiye Teknik Saha olarak araştırma ve geliştirme yapmış olduğumuz bir nokta burası. Burada e, bazı çalışmalarımız var. Onların neticelerini peyderpey elde ederek sizinle paylaşmaya gayret ediyoruz. Bugünkü mevzumuz da yine onlardan bir tanesi. Şimdi ben e, geçen sene e, teknik kesimini yapmış olduğumuz şu anki e, Pavlonya fidanımızın, artık fidan demeye de gerek yok. Artık neredeyse ağaç vaziyeti aldı. E, kesimini yapmış olduğumuz e, fidanın e, kütüğünü getirdim. Yani odununu getirdim. Onu hemen e, şöyle bir göstereyim önce size. Şimdi kıymetli arkadaşlar, geçen yıl bunların teknik kesimini yaptığımızda ondan önceki videomuzda kış yakmasıyla tepe noktanın donmasıyla birlikte e, teknik kesimin, üstten teknik kesimin nasıl yapılması gerektiğini e, belirtmiştik. Videoda çekip e, bunu paylaşmıştık. Şimdi bedenin şu görünen noktası bir yaşını e, anlatıyor bize. Bundan sonrası da ikinci yaşını anlatıyor. Bunu kestiğimizde dört metre sıfır dört santim e, bir ölçü e, elde etmiştik. Eğer e, hafızam beni yanıltmıyorsa. Şimdi bunu tekrar değerlendireceğiz. Şöyle bir yatıralım şimdi. Benim e, yukarıya metreyi tutup e, ölçümlemem e, biraz zor. E, şey de yok. Büyük e, çıta metremiz de yok. Şu anda yanımızda. Şerit metremiz var. Önce şunu şöyle bir değerlendirelim. Bir boyunu alalım önce. Bir anlayalım. Gerçekten e, hafızamız bizi kandırıyor mu, kandırmıyor mu? Bir görelim. Yaklaşık yirmi yedi santim kütür vardı bunda. yirmi yedi veya yirmi dokuz. dört metre sıfır dört santimde boy vardı. Şöyle ölçelim. Evet. Parmağımı tuttum. Şöyle getiriyorum. Şöyle ters göstereyim. dört metre. dört santim de e, bunun kök boğazında kaldı. Şimdi e, ölçümü değerlendireceğiz.
Şöyle bakalım koyup tutabileceğim mi? Görüntüyü buna doğru çevirmem gerekiyor. Evet, şöyle yaralamadan dikkatlice yerleştiriyorum. Alalım buraya. Evet. Tabana koyduk. Şu anda sağlam, rüzgar esmezse sorun olmayacak. Hemen şöyle kamerayı yaklaştırıyorum. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı denk e, geldiler. Yani dört metre şu anda boy olarak e, bu fidanımız gelişim sağlamış. Hemen e, çapına bakalım. Şunu dikkatlice alayım buradan. Evet, bunu bir kenara koyalım. Hemen çapa bakıyoruz. Dibin kalın kısmını kullanmıyorum. Biraz yukarıdan. Bugünkü verimiz yirmi üç santim. Çap yirmi üç santim. Eğer e, geçen yıl yirmi yedi elde ettiysek iki, iki senede yirmi yedi santim e, bir kütür elde etmiş olduk. Bu teknik kesim sonrası e, şu anda yirmi üç santimi buldu. Önümüzde de yaklaşık altmış günlük bir süre var gibi. E, otuz, elli, elli elli beş gün e, gelişim süreci bunların devam eder. Ortalama e, sanırım e, otuz santimi e, bu gidişte aşacak gibi gözüküyor. Boy olarak da benim tahmini hedefim e, beş buçuk metreydi. beş buçuk ve üzeriydi. Sanırım e, bunlar da beş buçuk ve üzerini e, tamamlayacak gibi gözüküyor. Herhangi bir besleme yok, ekstra bir katkı yok. Sadece rutin e, sulamalarla bu hale gelmişti. Bu yıl e, Oldukça sıcak havalar biliyorsunuz. İklim krizi, iklim değişikliği yüzünden e, anormal şekilde e, sıcaklık yaşıyoruz. Hortum elimizden düşmedi desek doğrudur. İki kez su verdim bunlara. E, ne kadar? Yaklaşık e, belki her birine ellişer veya yüzer kilosu ya düşmüştür ya düşmemiştir. Yani onun tam bir ölçüsü yok. Zaten teknik kesimi yapılan fidanların e, genelde su ihtiyacı olmuyor. E, çünkü kökler yeteri kadar derine inmiş oluyor ve sizden artık bir istek talep etmiyorlar. Ama verilirse çok iyi olur çünkü kök boğazında hala kılcal e, köklerimiz var. Onlar e, emisyondan faydalanabiliyor. E, yüzeyden verilecek olan e, katkıları kabullenebiliyorlar. Ama gerçekten suyu taşıyan e, köklerin çok derine e, inmesi sebebiyle e, vermiş olduğumuz suyun belki de yüzde biri, yüzde üçü veya onu gidiyordur e, kök noktalarına. O anlamda çok aşırı su vermeye gerek yok. Ama arada bir e, gece özellikle e, gece e, sıcaklık tamamen e, ortamı terk edince e, yapraklarını sulamak e, fevkalade güzel oluyor. Yapraktan sulama neredeyse iki günde bir e, yaptım. Yani yapraklar e, gece serininde nemlendirmeyi seviyor e, Pavlonya'da. E, bunun da bilgisi sizde olsun. Şimdi bir diğerine geçelim bakalım. Hemen yönlendirelim ekranımızı oraya. Şöyle bir tamamını almaya çalışalım. Çünkü bu e, diğerinden daha uzun gibi geliyor. Sanırım bu ölçü e, bize bir şeyler gösteriyor. dört buçuk metreyi şu anda aşmış vaziyette. dört buçuk metre. Ortalamada dört buçuk metre civarında yani. Biraz aşağı, beş santim aşağı, beş santim yukarı olabilir. Tam emin olamadım. Evet. Neredeydik? Kalabilir böyle. Bir bakalım açımıza, yüzümüz gözüksün. Evet. Evet. Kıymetli topluluk üyeleri ve kıymetli takipçiler. Bugünkü aktaracağımız konu bu kadar. Pavlonya sonsuz bir mesele. Her gün farklı ortamlar çıkıyor. O ortamları biz de sizlerle paylaşarak değerlendirmeye gayret ediyoruz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.